Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. beş Ağustos iki bin yirmi beş piyasa kapanışı yatayda oldu bugün Borsa İstanbul'da. Kur tarafında ufaktan yukarı yönlü hareketlenmeler devam ediyor. Altında Fed'in faiz indirim beklentisiyle birlikte artık Eylül ayında kesin gözüyle piyasa bir fiyatlamaya girdi. Petrol fiyatlarında zaten aşağı yönlü bir hareket takip ediyoruz. Burası da destekliyor. Kriptolarda da bir sıkışma var. Orada bir sürpriz bir durum olacağını zaten düşünmüyorum negatif yönlü. Euro dolar paritesi de tekrardan yukarı yönlü toparlanmaya başladı. Şimdi bu, bu doğrultuda tabii zayıflayan dolarla birlikte ya da zayıflayacak olan dolar endeksiyle birlikte kur tarafında e, yukarı yönlü agresif hareketlerin önüne de e, geçilmiş olunur. Bu gidişat bence iyi. Yani daha da yukarı böyle agresif beklentilere girmemek gerekiyor. Hatta ufak tefek dinlenmeler de görebiliriz işte tekrardan kırk lira bantlarına doğru geri gelebilme eğilimleri de oluşabilir. Bunlara da dikkat edin. Onun haricinde bir kur şoku, bir kur operasyonu vesaire durumlar beklemiyoruz. Eylül'de bir siyasi gerginlik, sıkıntı oluşur ise işte yukarı yönlü daha önce gördük. İşte otuz altı buçuklardan kırk birlere doğru bir hareket oldu. Sonrasında bu sindirildi. Merkez Bankası'nın müdahalesiyle birlikte. Olursa işte bugünün seviyesi de kırk beş kırk altı o bantlar olur ve sonrasında yine bir dinlenme sürecine gelir bir müdahaleyle birlikte. Halen sıkı duruş devam ediyor Merkez Bankası'nda. Yani pozitif faiz durumu geçerli piyasada. Borsa İstanbul'a baktığımızda burada da bu hafta itibariyle direncin kırıldığını dün takip ettik. Bölgenin üzerinde artık kalıcılığımız devam ediyor. Bu da ne demek? Yani üst üste ikinci gün kapanışı da gelmiş oldu. Günlükte baktığımızda bugün negatif görünsek de bir problem yok. bir, iki, üç, dördüncü gün kapanışı hatta geçtiğimiz haftadan da takip ettiğimizde gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Burada yarın itibariyle hisse değerlendirmesinde ne paylaşacağız? Bunun özetinde geçelim. Şimdi parası olanın değil, cesareti olanın alabileceği hisseleri değerlendireceğiz. Ama kazanç da o biçim olur. Riski tabii maksimum seviyede. Bunları daha önce biz değerlendirmiştik. Güzel de fırsatlar bize sunmuştu bu tarz kağıtlar. Bir önceki videoda pazar günü küçük hisseleri değerlendirmiştik. dokuz tane küçük hisseyi sıra kademe kademe onlara geliyor demiştik. Ve denge noktaları da oluşturuldu. Bilginiz olsun, zaten takipte ediyorsunuz. E, dirençlerin kırılıp kırılmadığında yine bir önceki videoda nasıl takip edeceğinizi söylemiştim. Burada da ona benzer bir analiz olacak. Yine harika bir video olacak. Kriptolar için de zaman gittikçe daralıyor. Özellikle belli başlı altcoin'lerde bunun sonuna geldik. Artık hareketi bekliyoruz. Getiriler yatırımcısını çıldırtacak cinste olacak bu analiz edeceğimiz altcoin'lerde. Burada da Fed'in faiz görüntüleme aracına baktığımızda yüzde seksen yedi oranında Eylül'de kesin gözüyle bir faiz indirimi bekleniyor. Artık buradan kaçış yok.
Mecbur istikamet. Orada da rota belli. Petrolde zaten bunun fiyatlamasını görüyorsunuz. Şöyle günlükte de baktığımızda bu sakinlik buna işaret. Özellikle F E D yetkililerinden de gelen açıklamalar piyasayı destekler nitelikte. İç piyasadaki canlılık Amerika Birleşik Devletleri'nde hepsini ele aldığımızda işsizlik verileri, tarım dışı, özel sektör, bunların hepsine bakıldığında artık mecburi olarak indirecek. <laughs> İndirmezse zaten Trump herhalde Powell'ın gırtlağına basıp zorla inittirecek. Vaziyet bunu gösteriyor ama artık Powell'ın da dayanabilecek bir noktası kalmadı. Yani erteleyebilecek ya da e, arka planda duracak bir pozisyonu yok. Mecburi o faiz inecek. Ve iki bin yirmi beş sonuna kadar da en az üç faiz indirimi kesin gözüyle yirmi beşerden yetmiş beş puan indirim piyasalar tarafınca artık e, satın alınacak ve fiyatlamaya da sürekli olarak devam eder. Altına geldiğimizde burası önemli. Zayıflayacak olan dolar beklentisiyle birlikte altın güçlenir mi? Tabii ki. Burada bir ters korelasyon çalışır. E, ama takip edeceğimiz rakam üç bin dört yüz kırk dolar. Buranın aşılmasıyla birlikte üç bin altı yüz doları takip edeceğiz. Orası çok önemli bir Fibo direnci. O bölge aşıldıktan sonra da e, altın bayağı bir iyi seviyelere doğru zaten gider. Hatta on bin doları doğru bir jeopolitik risk üzerine eklendiğinde bize test ettirirler. Şu an için iyi. Buranın tutması ve tekrardan trende dahil olması, şu son dip seviyelerine baktığımızda buraların altında bir küçük dibin kalmaması ve direncin de oluşması bu direncin kırılacağına olan bir işaret gibi de görülebilir. Tabii yine stoplu takip etmek kaydıyla. Aşağıdan gelen yükseliş trendini de şöyle takip etmiştik biliyorsunuz. Halen burada bir belirsizlik var. Bu devam ediyor. Çünkü Trump'ın e, özellikle Çin'le olan görüşmeleri, işte Hindistan'la olan görüşmeleri bu tarifelerde sürekli olarak görüşüyor. Sürekli olarak pazarlık ediyor. Yeni müzakereler, işte yeni telefon görüşmeleri. Bir de üstüne Rusya ile alakalı bu belirsizlikler eklendi. Orada da bir çözüm yok. Yani Trump'ın çözüm odaklı bir işi yok gördüğümüz kadarıyla. E, altında ne yapıyor? Belirsizliği seviyor. Yani yukarı yönlü fiyatlıyor. Altın belirsizlikte yukarı yönlü gider. Savaşta yukarı yönlü gider. İşte jeopolitik riskte, kararsızlıkta altın yukarı yönlü gider. Buna bir de zayıf dolar eklenince güvenli liman talebi burada da çalışır. Ama güvenli liman talebinin çalışması demek, yeni bir jeopolitik riskinin belirmemesi, mevcut risklerin belli bir dengede ilerlemesi altını da uçurmaz. Bu da önemli bir detay. Ama bugün ben gram altın alacağım diyen adam varsa, dün de söyledim, ondan önceki haftalarda da aylarda da söyledim. iki bin yirmi yediye kadar bu altını bekletmek kaydıyla almak zorundasınız. Artı işçiliği olan işte bileziktir, kolyedir, yüzüktür, odur budur gibi ürünleri alıyor iseniz yirmi iki ayar, on dört ayar, on sekiz ayar gibi hatta içinde E, gümüş oranı fazla, ayarı düşürülmüş altınları zaten alıyor iseniz o zaman işiniz daha da zor. Yani yatırım için alacaksanız arkadaşlar işte e, bilezik isimlerini falan söylemek istemiyorum. Gerek yok. Yani gram bazında e, saf altın alın yirmi dört ayar ve her zaman da bunu prensip edinin. Yoksa gösteriş için alıyorsanız orasını bilemem. Zevk sizin, karar sizin tabii. Nasıl mutlu oluyorsanız öyle yaşarsınız. Buna kimse engel olamaz. Elbette o da bir yatırım aracıdır ama e, işçiliği hesaba katmanız gerekiyor. İçine katılan her gram gümüşün bozdururken sizin için çok ciddi derecede zarar olacağını unutmayın. Yani ayar düştükçe bildiğiniz gibi altında da değer kaybı artar satarken ve kuyumcuya çalışmış olursunuz. O yüzden saf altına yönelin. yirmi iki ayara dahi bence yönelmeyin yatırımcıysanız. E, altında da yön şu an için halen pozitif, güçlü bölgelerden negatif kırılımlar gelmedi. İşte M A C D'de sıfır, R S'de elli gibi noktaların altında net kalıcılıklar göremedik. Yani görür isek, zaten trendlerde de bozulma görür isek o zaman tamamız ama şu anda tutuyor görmüş olduğunuz gibi. Artık dört bin üç yüzler stop, yüz yirmi lira bölgenin üzerindeyiz gördüğünüz gibi. Şöyle netleştireyim sizin için. E, tutuyor. Yani destek güzel bir şekilde çalışıyor ve nizami bir şekilde de işliyor. Bir sıkışmaya girdik. Şurada bir ihlal yaptık. Şurayı kabul etmedi grafik. Şöyle takip edeceğiz artık. Biraz daha yukarı yönlü agresif hareketler için dört bin beş yüz lira gibi düz hesap bir direnç noktası oluştu. Pozitif yani gördüğümüz kadarıyla bu yükselen kamı aşağı kırmadığı sürece, dört bin üç yüzün altına gelmediğimiz sürece altı bin liraya doğru hedefler orta vadede takip edilebilir. iki bin yirmi yedi itibariyle altında daha müthiş getiriler elde edilebilir. Benim iki bin yirmi yediye kastım bu. on on iki bin lira rakamlarını gram altında görebiliriz. Bunlar hayal değil. Hem kur destekli hem ons destekli. Mevcut jeopolitik risklerde de zaten çok agresif yumuşamalarda beklenmiyor. Görülmüyor da. Çözüm odaklı da zaten ilerlenmiyor. Bunların üstüne yeni bir riskin gelmeyeceği ya da getirtilmeyeceği garantisi de yok. Gidişat zaten ortada. O yüzden altın alıyorsanız biraz sabırlı, yani vadeyi olabildiğince uzun tutmak sizin hayrınıza olur. Tabii enflasyon muhasebesinde iyi hesap etmeniz gerekiyor. Bu saatten sonra enflasyonla mücadeleden de ödün verilmez. Yani mantıklı bir tercih gibi duruyor. Riskli piyasalarla, işte borsalarla, kriptolarla işi olmayanlar için, mevduatla işi olmayanlar için, ki zaten mevduatla durmak bir yatırım e, aracı ya da bir değer koruma aracı değil. Bunu her zaman için söyleriz. Paranızı orada ezdirirsiniz. Hiç iş bilmeyenlerin yapacağı zaten o iştir. Ya da günü kurtarmak için ya da bir iki aylık e, parasını değerlendirmek isteyenler için e, Aparatif gibi bir durum olarak ben değerlendiriyorum orayı. Ama e, söylediğim gibi çok iyi bir finansal okuryazarlığınızda risk alabilecek potansiyeliniz yok ise altını iki bin yirmi yedi vadeli değerlendirebilirsiniz. Ama üç aylık beş aylık vadelerde zaten paranız ya makasa gider ya da makasla birlikte işçiliğe gider. O yüzden kendinizi öptürmenin manası yok üç beş aylık sürelerde. Bugün Ağustos iki bin yirmi beş itibariyle alan adam iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğini beklerse çok daha makul getirileri, yani gözle görülür, elle tutulur, değecek bir getiriyi de elde etmiş olabilir. Benim beklentim bu yönde ama dört bin üç yüz liranın altına sarkmamak kaydıyla. Yarın kripto özel ve hisse özel videolarında görüşmek üzere. Kanalımızın katıl butonundan tüm geçmiş videolarımızı da izleyebiliyorsunuz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.